Merhaba arkadaşlar, yeni bir kutu açılışı videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi kutumuzun şekli şemali kaymış. Sağ olsunlar. Mahvetmişler kutuyu. Kutuları böyle sergileme amaçlı kullanamıyorum. Üzerinde çeşitli karakterler var ama işte bu şekilde bir kutu. Yani ne işe yarar ki? Neyse. Yapacak bir şey yok. Ya şunu şuradan yırtıp açmak ne kadar mantıklı. Normal şurada açma yeri var. Zaten. Buradan açılıp bakılabilir yani ne var diye. Bu kadar hor kullanıldığını da görmüyorum yani. Çünkü böyle kutuların iç kısmı da var. Şimdi bunu ters çıkartıp nasıl kullanılabilir hale getireceğiz? Büyük ihtimal burası ıslanmış bir şeyler olmuş. Ya da bilemiyorum artık. Yani taşınırken başka nelerle temas ettiğini bilmiyorum, o yüzden. Yapacak bir şey yok. Kutu mahvolmuş arkadaşlar. Kutunun içerisindeki şeyler de mahvolmuş gibi gözüküyor ama umarım çok da değildir. Evet, bu Z-Box'ın yeni kutusuydu. Bu şey evet. Şöyle Apokalips'in simgesi olan şöyle bir, evet, şu Mısır piramitlerini inşa ediyor falan. Bu sırılsıklam şu anda. Yani nasıl anlatayım bilmiyorum. Umarım sudur yani. Umarım sudur. Başka bir şey olduğunu düşünmek istemiyorum. Böyle yağlı gibi bir şey de değil de. Artık kutu ne olduysa denize mi düştü, ne oldu taşınırken? Yani yoksa Türkiye'de mi başına bir şey geldi gümrükte veya başka bir yerde? Hiçbir fikrim yok ama hiç hoş değil yani. Hem de hiç hoş değil. Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. En sevdiğim ikinci Evet, birinci Donatello. Yok ya, en sevdiğim üçüncü diyelim. Rafael de severim. Bu da gitmiş gördüğünüz gibi. Sergilenmek ya da şey yapmak için pek kullanılabilecek vaziyette değil. Yani kutuyla birlikte sergilemeyi sevenler vardır eminim benim gibi. Bu tür şeyleri kutusundan çıkarmadan. Ama kutusunun kutu denecek hali kalmamış yani. Yani tişört gitmiş, ıpıslak olmuş ama zaten tişört yıkanacağı için sorun değil yani. Ama ve lakin bu da gitmiş kutusu. Kendisi pek ıslanmamış gibi ama tabii zamanla kurumuş da olabilir. Michelangelo Fabrications diyor üzerinde. Neymiş? Funko'nunmuş. Bu pop figürleri yapan firmanın. Ama pop figür değil. Böyle bir değişik peluşumsu bir sert ama. Yani işte. Neydi bu şey? Mutate'ti galiba. Bu temanın, bu ayki temanın Mutate olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. İşte Mutate, Mutant, Teenage Mutant Ninja Turtles. Burada da yine Apocalypse X-Men 2 eleman tişörtte. Yani bu kutunun, hadi kutuyu boş ver, kutuyu attığımızı düşün. Yani şu figürün kutusunun böyle olması pek hoş olmadı açıkçası. Başka ne çıktı bakalım? Heh! Yine Infinity. Daha önce ne çıkmıştı bakayım oradan. Rocket Raccoon çıkmış. Bu sefer de Hulk çıktı. Yani Groot çıksa daha iyi olurdu da tabii onun Mutate'le pek tabii alakası yok. Hulk çıktı arkadaşlar. Güzel. Yani Disney Infinity elde kalanları kakalıyorlar gerçi ama <laughs> yine de güzel ya. Figür olarak böyle sergilenebilir yani. Her ne kadar bitmiş bir şeyin devamı olsa da. Evet, Mutate'miş. Yanlış hatırlamamışım. Bu da Z-Box'ın şeysi işte dergisi. O da tabii ıslanmış gitmiş buraları. Böyle bir yapışık yapışık saçma sapan bir şey olmuş.
Yani ben anlamıyorum ki böyle niye böyle oluyor. Umarım bundan sonra gelecek kutuların başına böyle şeyler gelmez. Yoksa yani bilmiyorum. Yoksa çok can sıkıcı olacak. Gelecek ayın şeysi teması Legends'mış. Legends deyince tabii Legend of Zelda'yı koymuşlar buraya. Evet. Ve son olarak güzel bir şey çıktı. Ve de hardcover. Marvel'ın Season 1, Sezon 1 diye böyle bir şeysi. Allah'tan hardcover'mış. Normal ince kapak soft cover olsaydı, trade paperback olsaydı zaten bu kapakta dergi gibi erir giderdi. Tabii içeriğini şu anda bilmiyorum, sayfalarının halini, ama en azından kapakta bir sorun yok gibi gözüküyor. Evet, X-Men Season 1 24.99 diyor. Yani 25 dolar. 25 dolar yani kutu 80 liraya falan geliyor arkadaşlar. Tabii bunun içerisinde şey dahil değil. Gönderim ücreti dahil değil. Gönderim ücretiyle beraber o da işte zaten 95 liraya falan geliyor yani aşağı yukarı herhalde. Yani sırf şu 25 dolar zaten kutuyu kurtarıyor gibi tek başına. Şu Funko'lar da zaten 50-60'tır yani civarında en az. Yani içerik açısından Infinity figürü de ucuz değil. Tişört var. Yani başka da bir şey yok. Güzel. Bakalım içeriğinde bir sıkıntı var mı? Evet var. Maalesef. Buraları su yemiş biraz. Biraz dalgalanma olmuş o yüzden dolayı. Şöyle görünebiliyor mu bilmiyorum. Hafif yukarıdan dalgalanma olmuş. Aşağıdan yememiş. Şuralar düz. Sadece şöyle göstereyim. Üst kısmından yemiş biraz su. Oradan biraz dalgalanma olmuş. Şöyle daha net gözükebilir.
Ama alt tarafında bir sorun yok. Diğer taraflarda da bir sorun yok. Sadece şu kadarlık olan bir kısım. Yani olmasa daha iyiydi tabii ama yapacak bir şey yok. Ama resimlerde, yazılarda herhangi bir şey yok. İşte yapışma falan olayı yok. İyi, ucuz kurtarmışız yani. Bu ıslanmış. Bunu yıkayacağız zaten. Kutu da aslında çok da fazla hasar biraz yani iyimser olursak çok da kötü değil ama. Yani şu açılmış. Ne açılmış burada? Islandığı için olabilir. Zaten şu önemli değil. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet. Tişörtümüz, Fabrications, Michelangelo'muz, Disney Infinity Hulk figürümüz, her zaman çıkan dergi ve X-Men Season 1 hardcover çizgi romanımız. Güzel bir kutuydu. Bakalım gelecek ayki Legends temalı kutu nasıl olacak içeriği. Umarım bunun kadar bundan daha iyi olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.